Nerede bu boyama kitapları görebildiniz mi?
Anne, hadi slime bulalım, slime.
Anneciğim ne slime'ı ya? Slime çok aldık biz. Hem bu tarafta slime yok herhalde. Nerede slime'lar? Bir bakalım mı?
Slime alalım mı?
Bilmiyorum ki. İlk önce bir boyama kitabı alalım size. Bak boyama kitapları burada.
Boyamadım.
Bahar gördün mü?
Aa, biz eskiden bundan almıştık.
Evet, hadi ondan alın bakayım. Hangi rengi be- hangi rengi beğeniyorsanız o renkten alın hadi birer tane.
Hayır. Ben şunu istiyorum.
Anneciğim o ne öyle ya? Anneciğim o boyama kitabı değil ki, onu bırak.
Bu ne? İçine bir bakalım.
Onu bırak dur. Banu sen hangi renk istiyorsun? Bir boyama kitabı bulamadınız.
Bak anne bu ne?
Anneciğim onlar simli kağıtlar. Bunlarla biz şu an işimiz yok. Hangi renk istiyorsunuz boyama kitabını? Hadi alacağım size.
Ben şu renk, şu alt.
Hangi renk?
Alt.
Pembe mi istiyorsun?
Hı hı.
Dur şöyle kaldırayım ben. Al bakalım. Bahar pembe aldı. Banu sen hangi renk istiyorsun?
Ben de pembe.
İkinizinki aynı olmasın ama sen de başka renk al. Bak mavi de var burada. Mavi almak ister misin?
Hayır.
Yeşil?
Ne? Ben pembe.
İyi, o da pembe istiyormuş. Al o zaman sen de açık pembe al. Biriniz koyu pembe, biriniz açık pembe. Hadi bakalım. Yoksa aynı mı ikisi de? Aa Bahar ikisi de aynıymış anneciğim. Tamam, birine Bahar yazarız, birine Banu Alya yazarız, olur mu? Hadi şu ileride oyun.
O şu üstüne var.
Anneciğim kalemlik, kalemlik evimizde var. Hadi ileriden bir de oyuncaklara bakalım. Güzel oyuncak varsa bir de oyuncak alalım. Koşma anneciğim Bahar, yavaş yavaş.
Ya niye bir şey yok?
Anneciğim koşma, düşebilirsin çünkü.
Ay.
Allah, yavaş kızlar, yavaş yavaş yavaş.
O düşecektim.
Kızım yavaş diyorum işte.
Aa, o bunlar yeni model gelmiş.
Aa maskeler mi? Hulk maskesi mi anneciğim o?
Ana bana.
Balonu bırak anne. Aa, kızlar baksana çok çeşitli oyuncaklar var. Aa.
Anne ben şu
Evet. Ne oldu? Anneciğim ne istiyorsun?
Burada bir tane baloncuk vardı ya küçüklüğümüz.
Evet.
Küçüklüğümüz vardı ya balon şişiriyorduk. Burada.
Hmm, balon yapma makinesini mi diyorsun? Evet ondan da vardı burada. Baksana çok güzel doktorculuk malzemeleri de var kızlar. Aa baksana şöyle çok güzel bir tane.
Ay Esma da vardı burada.
Evet Esma'nın da var ondan. Evet baksana Bahar, bir sürü şöyle Barbie'li falan oyuncaklar var burada. Hangisini beğeniyorsunuz kızlar?
Ay ben Tombiliğimiz var zaten.
Aa sen oyuncak telefon mu aldın? Tamam al bakalım. Bahar sen ne seçiyorsun anneciğim? Sen de bir şey seç hadi. Hadi sen ne seçiyorsun? Sen onu mu seçtin? Tamam. Hadi bakalım Bahar ne seçecek, merakla bekliyoruz şu anda. Bahar boyama kitabını aldı. Bir tane de oyuncak hakkı var. Aa oyuncak ütü mü? Evet anneciğim oyuncak ütümüz var değil mi bizim evde bu? Bundan var ama bu daha değişikmiş değil mi? Bundan ya simli simli.
Anne bir şey buldum.
Ne anneciğim? Aa bu neymiş? Pijama askerler mi buldum? Puzzle'ı. Ama anneciğim puzzle'ımız çok var evde. Onu bırak başka bir şey al. Çünkü çok fazla puzzle'ımız var. Evet o puzzle. Bahar ben seni...
Koydura.
Ya onu bence bırak da Bahar, ben senin yerine olsam bunu alırdım. Baksana çok güzelmiş. Barbie'ye bak, hem de simli elbisesi var. Beğenmedin mi? Ay inanmıyorum Bahar sana ya.
Bu ne?
Hadi Bahar ama artık bir şey beğen, gideceğiz. Anca bu küçük bebekler için ya, sana uygun değil.
Evet, küçük bebek.
Hadi artık bir şey beğen, alıp gideceğiz anneciğim, hadi.
Annem burada. Allah nasıl gideceğiz?
Hadi bir şey beğen.
Gel gel şurada.
Hadi bakalım ne beğendin?
Ay.
Allah.
Bu ne?
Bahar. Hadi anneciğim düzgün bir şey beğen, alıp gideceğiz. Nereye gidiyorsun? Gel bu tarafa, orada oyuncak yok. Oyuncaklar bu tarafta. Gel anneciğim.
Anne bak. Silah buldum.
Hayır, silah almıyoruz. Tamam, onları yerine koyalım. Düşürmüşüz onları. Hadi Bahar'cığım. Anneciğim artık ses.
Anne domuz almıyoruz değil mi domuz?
Evet anneciğim, çok ses yaparsınız onu. Ne anne? Aa, ördek varmış. Ay banyo yaparken yanınıza koyarız. Bunlardan da alalım mı?
Bir.
Tamam, al bakalım Banu Ali, şunu da al eline.
Anneciğim bu ne?
Al bakalım eline.
Burada bir şey buldum.
E, tombala anneciğim, onu sen oynayamazsın ki, sayılarla alakalı. Daha sen sayıları öğrenmedin. Bahar hadi anneciğim, bir saattir seni bekliyoruz ya. Anneciğim bilmiyorum ne olduğunu. Onlar bak senin için, onlar senin için uygun oyunlar değil. Bak oyuncaklar diğer tarafta. Sen oyuncak alacaksın anneciğim. Şu oyuncakların şu tarafına geç, hadi bir şey beğen.
Oy.
Hadi hangisini beğendin?
Be, şunu beğendim.
Hangisini?
Şurada.
Şunu mu?
Yok yok.
Şu. Şu. Hangisi?
Yok anne, en üstteki var ya.
Anneciğim o, ama ona ulaşamıyorum ki ben, baksana elim ula, ulaşmıyor oraya. O çok yüksekti. Aşağılardan bir şey beğen. Hadi Bahar'cığım bekliyoruz seni.
İstiyorum.
Hangisini beğendin? Wow, bakalım.
Dükkanımız güzel.
<gasps> Bahar, oyuncak mikrofon bu. Şarkı da söylüyormuş, baksana. İyi al hadi bakayım. Bay bay yapın bakayım arkadaşlarınıza.
Bay bay arkadaşlar. Aman aman aman.
Anneciğim ablan insin, sonra da sen bineceksin, tamam mı? Tamam. Bahar. İnecek misin?
Hayır şaka şaka.
Anneciğim hadi in de birazcık da kardeşini bindirelim.
Hayır.
Olur mu?
Hayır.
Banu Alya ama inmiyor ablan. Ağlama ağlama. Seni de bindireceğim ama ağlarsan bak. Bahar anneciğim kardeşin çok ağlıyor, hadi in. Hadi in gel, ben seni durdurayım. Gel. Bağırma hadi. Öyle yapma bak, o zaman parktan gidiyoruz eve.
Hayır.
Banu Ali gel, biz o zaman kaydırağa binelim mi? Bağırma. Ama bak ağlarsan götürürüm seni Banu Alya. Hadi gel. Bahar. Eğer inersen ama sana sürprizim olacak. Bu salıncaktan inersen sürprizim olacak sana. İnecek misin? Yavaş. Anneciğim ayakkabılarını öyle yapma ya. Yavaş.
Hadi ver, hadi ver, hadi ver.
Tamam bekle dur bir, biraz kardeş bekle kardeşini bir sallayalım.
Çok sevindim.
Hadi geç. Kardeşin de binsin. Banu Alya oldu mu şimdi?
Hadi. Hadi gel.
Çok mu hızlı? Hop.
Sürprizini ver.
Tamam vereceğim birazdan. Hop. Bahar anneciğim sen biraz kaydıraklardan kay. Sonra sana sürprizini vereyim olur mu?
Tamam.
Hadi koş. Hop Banu Alya ben de gidip biraz oturacağım artık tamam mı? Ben biraz oturayım sen burada sallan. Ama sürekli seni sallayamam ki.
Hop şuradan da şöyle kayayım. Çok eğlendim. Şuradan bir daha çıkayım da ayağımı basayım. Şu kaydıraktan kayayım.
Güç.
Yoksa, yoksa annem mi koydu bunu? Anneme çabuk bunu göstermeye gideyim.
Oh. Ne oldu? Ne buldun?
Yoksa sen mi koydun bunu?
<gasps> Anneciğim dev sürpriz yumurta buldun gerçekten parkta. İnanmıyorum sana bakayım. <gasps> Anneciğim hem de kocaman, nerede buldun bunu Bahar? Anneciğim nereden buldun?
Bak şuradan buldum şu sarı kaydırak.
Acaba başka var mıdır Bahar? Bir tane daha var mı diye bakmaya gidelim mi? Banu anne sen de gelecek misin? Sürpriz yumurta var mı bakalım mı? İnecek misin? Hadi gel, belki sana da sürpriz yumurta buluruz. Gel. Hadi in in. Hop hadi in bakalım. Bahar anneciğim nereden bulmuştun? Hadi götür bizi. Banu anne sen de git. Belki sen de bir şey bulursun. Koş. Banu, Bahar anneciğim nereden buldun o sürpriz yumurtayı? Bize de göster. Bu sarı kaydıraktan mı buldun? Acaba başka var mı? Banu Ali altına baksana anneciğim. Gel bakalım buralarda falan var mı başka? Hadi arayalım. Var mı burada? Aa, burada yok Banu Ali. Gel diğer kaydıraklara bakalım anneciğim. Gel yanıma. Anneciğim bir de şu kırmızı kaydırağın altına bakalım. Acaba var mı buralarda? Bahar iyice ara anneciğim. Ara ara ara, var mı? Bu tarafta da yok Banu Ali ya. Anneciğim sana yoksa yok mu bir sürpriz? Hadi diğer kaydıraklara da bakın. Hem kayın kaydıraklardan hem de bakın bakalım. Hadi kızlar kayın, ben sizi bekliyorum. Hangi kaydırağa bakalım şimdi? Buna bakalım mı? Kay bakalım Bahar. Hop. Hoppala. Anneciğim var mı bunda? Var mı anneciğim altında? Mm-mm, burada da yok Bahar. Anneciğim. Ba ba Banu Ali nerede? Bahar. Neredesin Banu Ali ya? Nereye gittin sen? Hangisinden kayacaksın Banu Ali? Kırmızıdan kay hadi. Hadi kay bakalım. Kay kay kay. Kay anneciğim. Hoppala.
Aa Banu Alya sen de mi bir sürpriz buldun anneciğim? Ne buldun sen? Hadi kay gel, hadi kay da bakalım. Hadi kay şu sarı kaydıraktan. Bahar anneciğim gördün mü? Kardeşine de bir sürpriz buldu. Hadi kay.
Açalım mı?
Hadi hop yap anneciğim. Kay kay kay. Banu Alya kay.
Açalım hadi.
Banu Alya anneciğim kırmızıdan mı kayacaksın? Ay Banu Alya sarıdan kayamadı Bahar korktuğu için ya. Hadi Banu Alya kay anneciğim, kay kay. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Biz bugün dört çeşit renkli krema yapacağız.
Evet.
İlk önce kremayı yapmak için ne yapacağız kızlar?
Evet.
İçinden poşeti çıkartalım. Bu kremayı kim dökecek?
Evet. Ben ben.
Ama kavga etmek yok. Taş kağıt makas yapın o zaman aranızda.
Ablam yerine ben. Ben de sizin ablamdır.
Tamam, olur mu öyle, kabul müsünüz?
Kabul.
Tamam Banu Alya onu aç anneciğim. Güzelce bunun içine dökün.
Ay ben açamıyorum, sen açamıyorum.
Tamam, yarısını sen yarısını ablan, tamam mı?
Ben ben açamıyorum.
Al bakalım Banu Alya, açtım. Bahar ilk önce kardeşin de anneciğim sıra.
Ay ben de güzel.
Kardeşim biraz döksün. Dök Banu Alya.
Buna da.
Heh, hayır hayır buraya dökeceksin. Onu karıştıracağız sütle. Sonra onu krema yapacağız. Yarısını dök. Yarısını da ablan döksün.
Ben.
Tamam, sıra ablan da, ablana ver. Banu Alya döktün mü hepsini?
Hayır.
Dök Bahar, dök anneciğim. Sen de kalanını dök. Aferin.
Ne dedim ya bana?
Sütümüz nerede? Sütümüz var mıydı bu arada?
Vardı.
Sütü getirin hemen dolaptan. Hadi Bahar anneciğim, nerede kaldı süt?
Anne kesin. Anne ben bir içebilir miyim?
Tamam, o şimdi sütü de döküyorsunuz. Hadi için bakayım birer yudum ama fazla içmeyin. Kızlar ayarı o kadar, tamam, fazla içmeyin. Sonra dökün kremanın içine. Dökün bakalım.
Ben bir yerden dedim, bir yerden abla.
Ya, ya öyle bir şey yok. Dökün hepsini. Heh, tamam. Şimdi bu kremayı kim tam krema haline getirecek? Bununla çırpacak böyle.
Biraz ben anne, biraz ben.
Tamam Banu Ali hadi karıştır bakalım anneciğim. Karıştır ama dur dur, tozlarını dağıtacaksın. İlk önce ben şöyle bir yapayım. Tamam. Şimdi çırp bakalım. Çırp anneciğim, çırp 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 çırp. Hadi bakalım oldu mu krema bakalım.
Oldu.
Aa evet, krema haline gelmiş.
Birazdan ben.
Tamam sen de yap. Tamam. Tamam ben bunu alayım artık kızlar. Bu kremaları tabaklara alacağız şimdi, tamam mı?
Anne çok mu yaptın? Yeter mi? Ee, alayalım mı?
Hadi bakalım şimdi kremayı tabaklara alıyoruz. Şöyle kenara alalım. Hadi size o, herkes birer tabağa krema koysun, birer kaşık. Her kremanın tabağının kaşığı var zaten. Siz de koysanıza Bahar, Banu Ali hadi. Herkes içinden birer kaşık alsın. Koysun bakalım ama az oldu buna. Ben azıcık daha alacağım. Evet. Tamam, o tabakları da koyun.
Bu, buna da biraz azıcık az oldu.
Tamam Banu Ali onu biraz daha koyman lazım anneciğim. Ona az oldu. Hadi bakalım koyun onları. Sonra gıda boyalarına geçeceğiz arkadaşlar. Bu gıda boyalarıyla kremaları e, renklendireceğiz. Bakalım en güzel rengi Bahar mı yakalayacak yoksa Banu Alya mı? Evet arkadaşlar, bütün kremalarımızı tabaklara yaydık. Şimdi kim hangi rengi seçiyor?
Evet.
İstediğiniz bu tabaklardan ikişer tane alabilirsiniz.
Ben bunu.
Tamam, Bahar onları aldı. Al bakalım Banu Alya, sana da bu renkler kaldı.
Ama ben bunu sevmiyorum.
Şimdi bir şey söyleyeceğim. İlk olarak kim döküyor ilk rengi? Tamam hadi bakalım Bahar.
Ama ben en Kültürler dendi. İlk önce, ilk önce bağlar ya ikisinde sonra.
Şimdi ama onların hangi renk olduğunu bilmiyoruz. Banu Alya, bunların hangi renk olduğunu bilmiyoruz. Bence dene. Birinden birini dene. İlk kim deniyordu?
Bana ya.
Tamam Banu Alya. Hadi bakalım azıcık dök.
Mor galiba.
Aa, ne oldu buna böyle? Banu Alya bir karıştır bakalım onu. Hayır onunla değil. Şaşkın, bununla niye karıştırıyorsun? Ha, İnanmıyorum, masmavi oldu.
Anne bir tane sürebilir miyim?
Karıştır bakalım, karıştır. Bahar sen elime.
Rengi oldu.
Çok güzel oldu değil mi kızlar?
<laughs> Anne bir de öbürkünden dökeyim mi?
Bayıldım. Banu Alya. Hayır bunun içine olmaz artık. Diğer rengi diğer tabağa. Ay Banu Alya dışına taşırıyorsun, yavaş. Yavaş anneciğim yavaş. Banu Alya bunun rengi çok...
Anne çocuğun rengine bak, beyaz oldu.
Aa evet çok güzel oldu bunun rengi, masmavi oldu. Bayıldım. Ay elime de sürüldü. Tamam Banu Alya şimdi buna dökeceksin diğer rengi. Hadi bakalım diğer rengi de buna dök. Acaba bu hangi renk olacak çok merak ediyorum. Dök bakalım Banu Alya. Hangi renk oldu bu?
Kahverengi.
Hayır ya, bence başka renk.
Bir, biraz daha dökeceğim.
Aa pembe. İnanmıyorum. Vallahi yeter yeter. Karıştır. Al bakalım sen karıştır.
Ben ben istiyorum.
Bahar tamam bırak anneciğim yeter. Banu Alya'nın renkleri muhteşem oldu.
Pembe.
Ama bak kenarlarını hep taşırıyorsun Banu Alya. Al şunu da. Şöyle önüne getir.
Anne.
Karıştır bakalım. Wow, üstüyle de çok uyumlu oldu.
Pembe. Şurayı da pembe.
Banu Alya.
Benim üstümde de tam uyumlu.
Evet ikinizin üstüyle de uyumlu. Banu Alya'nın renkleri arkadaşlar müthiş oldu.
Arkamda var. Ama benimki de bundan var.
Bahar bence en güzel renkler Banu Alya'ya gitmiş anneciğim.
Arkam.
Baksana hem mavi hem pembe ve ikisi de birbirinden güzel oldu.
Hani ben ablamınki de güzel olur.
Hadi bakalım şimdi Bahar'ın renklerine geçiyoruz. Acaba Bahar'ın hangi renkleri olacak? Dök bakalım ilk rengimizi dök. Aa, ne olacak bu?
Yeşil.
Karıştır. Karıştır bakalım. Sakın üstüne sürme anneciğim, tamam mı? Karıştır karıştır Bahar karıştır. <gasps> Wow, bu da muhteşem oldu.
Anne sevmedim.
Çok güzel oldu.
Ben su keşli.
Fıstık yeşili oldu. Aynı fıstık gibi.
Anne çok sevdim. Ben bundan dökeceğim.
Tamam onları karıştır sen iyice anneciğim. Hep bak bunun renkleri aralarda kalmış Banu Alya. Şunu da iyice karıştır. <gasps> Bahar'ın rengi çok güzel oldu. Aynı fıstık gibi oldu değil mi Bahar?
Evet.
<gasps> Çok güzel oldu.
Benimki de çok güzel oldu.
Evet Banu Alya'nın renkleri çok güzel oldu. Bak şu kenarları kaldı anneciğim. İyice karıştır, hep bütün renk birbirine girsin. Bahar artık diğer rengi geçelim mi? Ben diğer rengi de çok merak ediyorum.
Bakalım bunu hangi
Dikkatli bir şekilde hadi bakalım bunu da dök. Dök bakalım acaba o hangi renk olacak?
Anne birazcık daha şuradan karıştıracağım.
Hangi renk oldu bu?
Kırmızı kırmızı.
Kırmızı mı? Karıştır bakalım.
Ha?
Aa turuncu oluyor. İnanmıyorum. Hii. Ay bu renklerin hepsi birbirinden güzel oldu. Çok güzel oldu bu renkler.
Yetmedi biraz.
Az mı geldi? Az daha dök o zaman. Ben karıştırayım anneciğim senin için. Hii, Bahar bence yeterli anneciğim. Çok güzel oldu.
Ay, baksana köpük köpük slime gibi oldu sanki bunlar, değil mi kızlar?
Ver biraz ben karıştırayım.
Yumuşacık yumuşacık oldu. Ay, acaba kızlar bunların tatları nasıldır? Tatlarına kim bakmak ister?
Bana diyor bak ilk önce bana diyor.
Banu Alya tadına bakmak ister misin?
Evet. Bardan mı başlayacağım?
Bilmiyorum kızlar. Bakmak ister. Ama bir de şöyle yapalım mı? Kızların aklıma bir fikir geldi. Bizim burada azıcık bir kremamız kaldı ya. Renkleri karıştıralım mı? Mesela hmm, şöyle yapalım mı?
Ben karıştırdım. Ben karıştırdım.
Azıcık mesela ben bir tabak vereyim. Yeşille moru, ay, mor demişim. Turuncuyu karıştıralım bakalım hangi renk olacak.
Ben karıştırdım.
Deneyelim mi? Hayır, şimdi onun içine dökme. Ben ayrı bir tabak getireyim. Kase. Onun içine az bir renkleri karıştıralım. Sonra da Banu Alya'nın renklerini karıştıralım. Olur mu?
Nasıl? Aha, ona biraz koy, ona biraz.
Birazcık bundan, birazcık bundan. Banu Alya'nın da birazcık bundan, birazcık bundan. Şimdi iki tane kase getiriyorum, tamam mı?
Ben pembe çok severim.
Tamam. Ee, bir de renkleri karıştıralım bakalım. Hangi renkler olacak, tamam mı?
Anne, anne, birazcık buraya koyayım mı var?
Efendim? Hayır, şimdi ona değil, ayrı kase getireceğim.
Kesin. Ben bunlarla, ben bunlarla ben.
Bekleyin, tamam mı? Evet kızlar, kaselerinizi getirdim. Şimdi herkes önündeki iki renkten birazcık buna koyacak. Bakalım sonucunda hangi renk ortaya çıkacak. Hadi bakalım.
İlk önce bana koy.
Banu Alya koy bakalım anneciğim. Sen pembeyi dök. Ben de maviyi dökeyim, karıştıralım. Dök bakalım sen de maviyi. Ay pembeyi. Tamam. Dur bakalım, karıştıralım. Ama biraz daha pembeden dökmen lazım Banu Alya. Dök dök, getir getir. Dök anneciğim.
Desem yok.
Dur. Ben alayım. Bu hangi renk? Mora benzedi.
Vay!
Mor renk oldu arkadaşlar. Çok güzel oldu ya. Banu Alya.
Birazcık daha karıştıracağım.
Mor oldu. Karıştır bakalım iyice. Karıştır karıştır. Azıcık daha pembeden dökelim. Bence pembesi birazcık az oldu. Aa, Banu Alya'nın rengi.
Dur ben dökeyim. Dur ben de.
Arkadaşlar mor oldu. Çok güzel oldu.
Yeter mi?
Bahar. Anneciğim karışma. Sen kendi önündeki boyalarına bak. Tamam arkadaşlar, biz mavi ve pembeyi karıştırdık. Çok güzel böyle bir mor bir renk oluştu. <gasps> Çok güzel değil mi kızlar?
Anne kirlendi mi? Ben bunu yoğurmak istiyorum elimle.
Hayır, tabii ki de el sürmüyor. Çünkü benim elime sürüldü arkadaşlar. Çıkmıyor şu anda. Hadi bakalım Bahar.
Benimki de.
Sıra sende. Bahar'ın da çıkmıyor. Dikkat edin.
Dur ben ben.
Elinize sürülürse çünkü gıda boyaları biraz zor çıkıyor. Tamam, şunu da ben alayım o zaman.
Anne ben.
Dök birazcık daha. Tamam. Karıştıralım Bahar.
Dur ben karıştırayım.
Hadi karıştır bakalım hangi renk, hangi renk ortaya çıkacak. Karıştır anneciğim.
Aa geçen oluyor.
Bana zaten yeşil ya bir tanesi.
Bir, birazcık daha turuncu döksün.
Evet, bence de biraz daha turuncu dök. Yeşil biraz ağır geldi rengi. O da heh, dök anneciğim, dök dök dök.
Ben karıştıracağım ya.
Karıştır hadi.
Ben çok merak ediyorum.
Aa, kına yeşili gibi oldu bu da sanki, değil mi?
Hmm.
Anne bu turşu gibi oldu.
Hayır, ay Bahar bunun rengi çok kötü oldu anneciğim, ben hiç beğenmedim. Kına gibi oldu. Arkadaşlar bunların ikisini karıştırınca kına gibi oldu. Bir de şöyle yapalım mı?
Bu gibi o gibi olmadı.
Kızlar turuncuyla maviyi birleştirelim mi? Bir kase daha getireyim mi ben?
Yani bu, bu
Tamam, turuncu ve e, maviyi karıştıralım. Bakalım hangi renk ortaya çıkacak.
olur.
Evet, iki tane daha kase getirdim.
Anne ben birazcık daha anne. Bak bu.
Hangi renkleri karıştıracağız? Turuncu ve maviyi karıştıralım ilk önce. Hadi bakalım Bahar, sen biraz turuncu koy. Ben de birazcık mavi koyalım.
Anne çok zor anne.
Tamam, karıştıralım. Bahar biraz daha turuncu dök bakalım. Karıştıralım. Aa, bu yeşile döndü.
Biraz
Aa.
Anne anne bu anne zorluyor.
Aa, bunun değişik bir rengi oldu arkadaşlar. Bu kına gibi oldu. Bu daha değişik bir yeşil oldu. Banu Alya, bir de şu pembeyle şu yeşili karıştıralım mı?
Tamam.
Hadi sen birazcık buna pembe koy. Oradan bir de yeşil alalım. Ay bu çok tuhaf bir renk oldu ama. Neyse arkadaşlar, şuradan birazcık yeşil alalım.
Ver ben alacağım.
Dur. Banu Alya, çek bakalım. Karıştır. Karıştır, karıştır bakalım hangi renk oldu. Tamam, ben karıştırıyorum.
Yani bu, bu ben biraz çok dökme.
Aa. Aa çok iyi kızlar, bu da güzel bir renk olmadı. Ne oldu bu böyle? Ama kırmızıya da benzedi sanki birazcık.
Evet.
Hangi renk oldu sizce bu? Hayır, bu renk güzel olmadı.
Ee,
Bence kızlar en güzel mor oldu ya. Benim favori rengim mor oldu arkadaşlar.
benimki de.
Gerçekten çok güzel bir renk oldu. Şunun rengine bakın. Çok güzel. Bayıldım. Evet arkadaşlar, bütün renklerimizi yaptık.
Evet.
Şimdi tadına bakmaya geçiyoruz.
Evet.
Hadi bakalım herkes tadına baksın.
Bana iki.
Banu Alya Pembiş'in tadına bakıyor. Banu Alya, ne oldu sana böyle? <laughs> Diline bak. Pes pembe oldu.
Şimdi mavinin tadını.
Tamam, mavinin tadına da bak. Banu Alya, tadı nasıl peki bunların?
Çok güzel.
Çok mu güzel? Bahar şimdi sıra sende, turuncunun tadına bak bakalım anneciğim. Nasıl tadı? Neye benziyor?
Hmm. Bunun tadı çilekliye benziyor.
Hı? Çilekliye benziyor. Vay, Bahar bunun tadı neye benziyor?
Ee, bilmiyorum.
<laughs> Tamam hadi bir de yeşilin rengine bak. Acaba fıstığa mı benziyor yoksa ıspanağa falan mı benziyor?
Ben bir tane de ablamınkini görüntüden yiyeceğim.
Bak bakalım. Tamam ye. Bunun tadı neye benziyor?
Daha benziyor.
Fıstığa benziyor yeşilin tadı. Kızlar bundan sonra fıstıklı pasta yapınca üstüne bunu dökebiliriz.
Bana,
Farkında mısınız?
ben de banınkini
Hadi bir de maviye bak Bahar'cığım. O neye benziyor? Neye benziyor anneciğim tadı?
Ve şita.
<laughs> Aa Bahar! <gasps> Ne oldu böyle <laughs> dilinize?
Çok değil.
Tamam tamam bırakın. Hepsini yiyecek misiniz gerçekten?